Merhaba, bugün App Inventor ile Canvas kullanarak resim birleştirme oyununu yapacağız. Burada iki adet buton, bir adet canvas ve beş tane image'imiz var. Burada ilk butonumuzu ekrana resim getir diyoruz. Şuradan. Şurada text'te. İsterseniz şuradan rengini de değiştirebilirsiniz. Ben gördüğüm renkte yaptım. Bir de altta bir buton daha var. Ee, ekranı temizle bu da. Buna da. Hı. Bunu da mavi yaptım kırmızı dışında. Ee, işte buradan resimleri seçiyoruz. Ee, ve yüklüyoruz buraya tanıttıktan sonra. Ee, sonra bloklara geçiyoruz. Bloklarda e, set canvas bir e, background e, background image, işte e, image bir resim, image iki resim. İşte böyle ayarlıyoruz. E, x bir x bir prev x, e, y bir prev y, x iki current x, y iki current y. İşte bunları yaptıktan sonra burada geçici olmasını istiyorsanız All Compassion, kalıcı olmasını istiyorsanız telefonunuzda burada yüklenme şeyi var. Ama ben geçici olsun istiyorum. Buradan Connect'ten All Compassion. Burada bir kod çıktı. Sonra bunu telefonunuzda tanıtıyorsunuz. Hata verdi. Gene hata verdi. Bunun nedeni e, internet sıkıntısı olabilir. Ve öyleymiş. Tekrar deniyoruz. Evet, bu sefer oldu. Şu yüklenince telefondan göreceğiz bunu. Evet. Burada ekrana resim getir var. Bakın. Ve biz bunu birleştiriyoruz, çiziyoruz. Mesela ben beş tane resim yapmıştım. Başka resimler de var tabii ki. Mesela şöyle bir, iki, üç, dört, beş.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Mesela böyle birleştiriyorsunuz. Ee, ya mesela aa yanlış bir şey çizdim. Burada yani diğer buton, butonumuz bu işe yarıyor. Veya diğer bir resme geçmek istiyorum. Böyle. Deneyimiz bu. Herkese iyi günler.